Evet canım öğrencilerim, paragraf konusuna bir önceki videomuzda geçiş yapmıştık ve paragrafta anlam konusunda e, alt başlık olarak paragrafın konusu, paragrafın ana düşüncesini ve paragrafın e, daha çok dörtlüklerde ve şiirlerde gördüğümüz e, tema e, başlıklarını görmüştük alt başlık olarak. Bugünkü dersimizde, e, bugünkü videomuzda paragrafın yardımcı düşüncelerini göreceğiz. Şimdi hocam e, paragrafın ana düşüncesiyle paragrafın yardımcı düşünceleri arasındaki fark nedir diye çok soruyorsunuz. Onun için ilk önce ona bir açıklık getirelim. Ana düşüncemizin tanımı neydi? Ana düşünce, paragrafın yazılış amacı, yazarın o paragrafta okuyucuya iletmek istediği mesajdı. Bunu unutmuyoruz. Şimdi ana düşüncenin e, tanımını tekrar buraya yazayım ki e, ana düşünceyle yardımcı düşünceleri ayırt etmeyi öğrenelim. Ana düşünce, paragrafın yazılış amacı, yazarın o paragrafta okuyucuya iletmek istediği mesajdır. Yazarın o paragrafta okuyucuya iletmek istediği mesajdır. Şimdi bunu tekrar ettikten sonra e, paragrafın yardımcı düşünceleri ile ilgili tanımımıza bir bakalım. Bir metinde olduğu gibi paragrafta da temel öge ana düşüncedir. Yani yazarın size iletmek istediği e, mesaj aslında bizim paragrafımızın temel ögesidir, ana düşüncesidir. Ana düşünceyle yardımcı düşünceyi ayırt edebilmeniz için hem tanımını yazdım hem de burada aslında ilk e, tanım cümlemizde size ayırt etmeniz için temel ögesinin e, bir paragrafta ana düşünce olduğunu vermiş.
Paragrafın ana düşüncesini açıklayan, destekleyen, geliştiren yargılar, örnekler de paragrafın yardımcı düşünceleridir. Her paragrafta bir ana düşünce bulunmasına karşılık, bakın bir ana düşünce var, buna karşılık birden çok yardımcı düşünce bulunabilir. Örneklemeler, tanık göstermeler kesinlikle e, birer yardımcı düşüncedir. Peki hocam sorularda nasıl yapacağız? Şimdi bir soru verildi diyelim. Sorularda da genellikle lütfen şuraya yıldız biçiminde yazın. Sorularda genellikle yazar aşağıdakilerden hangisi bu paragrafın yardımcı düşüncelerinden birisi değildir? Değildir. Altını çizer genellikle ya da koyu bir puntoyla yazar soruda. Ya da e, açıklanamaz. Açıklanamaz. Ya da değinilmemiştir. Bunu çoğaltabiliriz arkadaşlar. Değinilmemiştir, açıklanamaz, söylenemez e, gibi çoğaltabiliriz. Yani olumsuz soru kökleri genellikle yardımcı düşüncenin e, soru köküdür. Bu sorularda yapmanız gereken şey dört tane şıkkınız var. Bu dört şıktan üçünü paragrafta yer verilmiştir. Çünkü bunlar paragrafın yardımcı düşünceleri. Ama birine paragrafta yer verilmemiştir. İşte o sizin cevabınızdır. Yani değildir, açıklanamaz, değinilmemiş, söylenemez gibi olumsuz soru kökleri paragrafın yardımcı düşüncelerinin sorularını oluşturur. Bir paragrafta bir tane ana düşünce varken, ki ana düşünce içinde demiştik, genellikle paragrafın son iki üç cümlesinde e, ana düşünceyi bulmamız kolaydır. Çünkü ana düşünce bir paragrafta sadece bir taneydi. Ama yardımcı düşünce birden fazla olduğu için e, paragrafın ana düşüncesinde olduğu gibi bir soru kalıbıyla sorulma ihtimali yok. Ya da asıl anlatılmak istenen, üzerinde durulan, vurgulanmıştır gibi soru kökleri yok. Burada hangisi değildir, açıklanamaz, değinilmemiştir, söylenemez gibi kesinlikle olumsuz soru kökleriyle paragrafın yardımcı düşünceleri sorulur. Ve bu soruları çözerken çok dikkat etmenizi istiyorum. Bu sorular zamanınızı alan sorulardır. Ee, bu soruların çözümünde e, şıkları şöyle bir göz atabilirsiniz isterseniz ilk önce. Ama soruyu okumanız, metni tamamen okuyup çok iyi anlamanız gerekiyor. Aşağıdaki üç şıktan üçünün metinde olup olmadığını anlayabilmeniz için.
Bu yüzden metni çok dikkatli okuyorsunuz. Bir paragrafta bir tane ana düşünce var demiştik. Bu ana düşünceyi oluşturan, ana düşünceye yardım eden düşünceler ise, ana düşüncenin oluşmasını sağlayan e, paragraftaki düşünceler ise yardımcı düşüncelerdir ve birden fazladır. Bu yardımcı düşünceleri şıklarda gördüğünüzde eliyorsunuz. Paragrafla hiç alakası olmayan, paragrafta hiç yeri verilmeyen bir cümle varsa kesinlikle şıkta onu işaretliyorsunuz. Neymiş demek ki arkadaşlar? Paragrafta dikkat etmeniz gereken şey, paragrafta ana düşünce ve yardımcı düşünceyi karıştırmamanız gerekiyormuş. Paragrafta bir tane ana düşünce, birden fazla e, yardımcı düşünce varmış. Yardımcı düşünceyi bulabilmek için soru kalıbına dikkat ediyormuşuz. Soru kalıplarında nasıl veriliyormuş? Olumsuz soru kökleriyle veriliyormuş. Bu soru köklerini gördüğünüzde, aa, anlasana öğretmenimiz şöyle demişti. Üç tanesi kesinlikle paragrafta yer verilen cümleler olacak. Bunları eleyeceğim. Eleme yöntemini kullanacağım mutlaka. Bir tanesi paragrafta hiç alakası olmayan, paragrafta söz edilmeyen bir e, şık olacak ya da paragraftaki cümleyle aynıymış gibi gözüken, beni çeldiren bir şık olacak. Ben onu işaretleyeceğim diyecek misiniz? Bunları unutmuyorsunuz. Paragrafın ana düşünce ve yardımcı düşünce e, soruları e, sınavlarda sık sık sorulur. E, dikkat etmeniz gereken her yeri söylediğimi düşünüyorum. Şimdi paragrafın yardımcı düşüncesi ile ilgili gelin sizinle daha iyi anlayabilmeniz için bir soru çözelim. Hemen ilk önce ne yapıyorduk? Bir önceki dersimizde paragrafa girişte söylemiştim. İlk önce soru kökümüzü okuyoruz. Sonra metnimizi okuyoruz. Sonrasında ise şıklara geçiş yapıyoruz. Hemen başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bir projede çalışacak kişilerin bu metinde verilen özelliklerinden değildir diye sorulmuş bakın. Gördünüz mü? Yardımcı düşünce soruları genellikle nasıl sorulur demiştim. Olumsuz soru kökleriyle sorulur demiştim. Bakın burada değildir diye sorulmuş ve altı çizili olarak sizin dikkatinizi çekmesi için altı çizili olarak soru kökü verilmiş. Dikkat ederseniz geçen yılın e, çıkmış sorusu ne kadar kolay olduğunu şimdi çözdüğümüzde daha net anlayacaksınız. E, aslında soruları çözerken e, benim yaptığım şekilde dikkatli okuyarak, odaklanarak e, çözerseniz çok iyi olur. Bir de soruya geçmeden önce bu dersimizde paragrafla ilgili bir şey üzerinde daha durmak istiyorum. Lütfen paragraf sorularını çözerken her şeyin altını çizmeyin. Her şeyin altını çizerseniz bu size soruda neyi e, sorulduğunu, neyin üzerinde durmanız gerektiğini unutturur. O yüzden bütün her şeyin altını çizmektense, konuda da ben size anlatmıştım anahtar kelimeyi, sık sık tekrar edilen, sık sık üzerine durulan önemli kavramların altını çizmeniz sizin için daha yararlı olacak. Bu yüzden anahtar kelimelerin altını çizmeye odaklanın. Kaleminizle takip edebilirsiniz, gözle takip edebilirsiniz ama hepsinin altını çizmeyin. Çünkü siz o çizme işlemini yaparken yanınızdaki arkadaşınız çizmenizden etkilenebilir ve sizi uyarabilir. E, sınav esnasında bu özelliğini değiştiremediğiniz için sorulara odaklanmayabilirsiniz. Şimdiden çizmeden e, soruları çözmeye alışırsanız bu sizin yararınıza olacak. Bir de soruda e, paragraftaki her şey bazen önemli olmayabilir. Önemli olan şeyler anahtar kelimelerdir. O yüzden anahtar kelimelerin altını çizmeniz daha önemli. Evet, soruya geçelim artık. Bir projenin başarıya ulaşmasında birçok etken vardır. En başta proje kapsamında çalışacak her elemanın yapacağı işte üst düzey bilgi birikimine sahip olması gerekirmiş. Bu birincisi. Bu çıkacak sorunla hızla çözmesi, hızla çözmesi gerekiyormuş sorunları ve projenin sorunsuz ilerlemesinde önemli bir etkendir. Proje çalışanlarının birbiriyle uyumlu, bakın proje çalışanlarının birbiriyle uyumlu ve eş zamanlı çalışması da projenin sağlıklı yürümesi için önemlidir. Bununla birlikte maliyete ve takvime uygun bir çalışmanın yapılması da önemlidir. Dikkat ederseniz hepsinin altını çizmedim. Sadece işime yarayacak bilgilerin altını çizdim. Çünkü bir proje var bahsedilen ve bu projenin yürütülmesi için çalışanların yapması gerekenler var. Çalışanların üst düzey bilgi birikimine sahip olması gerekiyormuş. Sorunları hızla çözme yeteneğinin olması gerekiyormuş. Ee, proje çalışanları yani iş birliğine dayalı çalışmalarda, ekip çalışmalarında uyumlu ve eş zamanlı çalışmaları gerekiyormuş. E, maliyete ve takvime uygun bir çalışma yapmaları gerekiyormuş. Liderlik ile ilgili bir şeyin altını çizdim mi? Veya liderlik ile ilgili bir şeyden bahsedildi mi? Hayır. Aslında iki bin yirmide yani geçen yıl çıkmış bir soru olmasına karşın çok kolay bir soru. Dikkat edin. Planla çalışabilme. Tabii ki var. Uyumlu ve eş zamanlı gidiyorsunuz. Takvime uygun bir şekilde gidiyorsunuz. Özellikle takvime uygun bir şekilde olması planlı olduğunu gösterir. Bu gitti. Ekip çalışması yapabilme. Bunu da söylemiştik zaten. Bakın burada. Proje çalışanlarının yani projedeki ekibin birbiriyle uyumlu ve eş zamanlı çalışması gerekir. Yani ekip çalışması yapabilme de var. Alanında uzman olma. Bak onu da çizdik. Burada Üst düzey bilgi birikimine sahip olması gerekir demiştik. Yani alanında uzman olma da var. Dediğim gibi soruyu çözüm esnasında üç şıkkı mutlaka burada olduğu gibi e, metinden bulmanız gerekiyor. Bir şıktan hiç bahsedilmemiş, üzerine durulmamış bir şeyse mutlaka onu bulup cevap olarak işaretlemeniz gerekiyor. Geçen yıl sorulmuş olmasına karşın gerçekten çok kolay bir soru olduğunu düşünüyorum. Artık üzerinde durmanız gereken şeyleri e, tamamen verdiğimi düşünüyorum. Bu soru tipini çözerken artık daha dikkatli okuyacağınızı, her şeyin altını çizmeyip önemli anahtar kavramların ve size soruyu çözerken yardımcı olacak şeylerin altını çizmeniz gerektiğini biliyorsunuz diye düşünüyorum. Evet, paragrafın yardımcı düşünceleriyle ilgili söylemem gerekenler bu kadardı. Ee, bir sonraki dersimizde e, paragraftan devam edeceğiz. Bu sefer paragrafta neyi göreceğiz arkadaşlar? Paragrafta konu ve başlık kısımlarını, cevap paragrafının özelliklerini göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.